Sizce aşı koronavirüsünü engelliyor mu?
Engelliyor, evet.
Hayır.
Nasıl, ne gibi yani?
Bazı hastalıklarda
engeller.
Ya engellemiyor ama.
Engelliyor.
Hayır. Türkiye'de aşılama tüm hızıyla devam ediyor. Aşılanan insan sayısı arttıkça hastalığa bakış açıları da değişmekte. Biz bugün aşı koronavirüsüne engel mi sorusuyla Kastamonu halkının nabzını tuttuk. Siz de bizimle gelin. Sizce aşı koronavirüsünü engelliyor mu?
Engelliyor, evet. Ben üç sefer aşı oldum. Yüzde doksan bence engelliyor.
Engelliyor. Ben kendim iki aşımı da vurundum ve engellediğine adım gibi eminim.
Evet, engelliyor. Engelliyor. Yüzde yetmiş sekizden koruyor yani.
Nasıl, ne gibi yani?
Mesela aşı vurulduğunuzda hani bu hastalıktan tamamen korunduğunuzu düşünüyor musunuz?
Yani şimdi aşı vurulursam korunuyorum tabii. Yani aşı vurunmazsam korunamam. Aşı herkes olsun, bu şeyden kaçmasın yani. Bence.
Evet, engelliyor bazı hastalıklarda, kronik hastalıklarında hastalığın ölümcülmesine sebep oluyor ama o kesinlikle kronik hastalar için, ama sağlam kişiler için de kesinlikle aşılarını olsunlar. İnsanlar sokaklarda maskesiz dolaşıyor, maskelerini kesinlikle taksınlar. Bu bizi bir yere kadar, kötü yerlere kadar götürüyor. Aşıları yaptırmadıkları sürece de kendilerine biz çok şey biliyoruz, aşı yaptırmayacağız demesinler. Kesinlikle aşılarını da yaptırsınlar. İyi günler diliyorum.
Engeller. Engellemez mi? Öyle olmaya Türkiye'ye gittiydi. Tabii.
Ya engellemiyor ama olduğun zaman veya da yani hastalığa yakalanman için, ne bileyim yakalanmadan önce korunman için, yakalandıktan sonra hafif atlatabilmen için yardımlar oluyor yani. Bence engellemesinde bir önlem olduğunu düşünmüyorum.
Evet, engelliyor bence. Çok güzel bir şey. Herkese de tavsiye ederim.
Tabii ki engelliyor. Aşı olmak çok güzel bir şey.
Engellediğini düşünüyorum yani. Biz de aşımız olduk. İki doz aşımızı olduk. Yani inşallah engelliyordur yani. <laughs> Öyle düşünüyorum.
Tabii engellemez olur mu? Engellemez olur mu? Engeller tabii.
Ben bacaklarımdan işte Ankara'ya gidiyorum, geliyor. Uyuşukluk var bacaklarımda biraz. Ondan tedavi görüyorum işte. E, aşı olmasa bu daha, daha kötü olur Türkiye'nin yani. Ama geçenlerde iyi olduydu. Ortalık düzeldiydi. E, şimdi halkımız uymuyor birbirine. Maskesiz gidiyor, maskesiz şey diyor efendime söyleyeyim, lokantalarda şurada burada. E, hiç uymuyoruz. Kurallara uysak bu kadar olmayacak. E, Sağlık Bakanlığı ne yapsın? Adam bar bar bağırıyor vatandaşa. Şöyle yapın, böyle yapın ama biz hala da bildiğimizi yapıyoruz.
Bence engeller. Ee, ben aşımı oldum. Bir sıkıntı da yaşamadım bugüne kadar.
Evet, engelliyor.
Ben oldum, inşallah engelleyecek diye umuyorum.
Hayır, e, engelleseydi eğer vaka sayıları şu an hani düşerdi, az olurdu ama şu an vaka sayıları hala artıyor. Aşılama oranı hani Türkiye'nin yüzde ellisi aşılanmış desek bile yani vaka sayıları hiç düşüşe geçmiyor ve insanlar yani nasıl diyeyim? İnsanlarda hani hiçbir etkisi yok. Ben, ben aşı oldum, iki doz oldum ama korona olmayacağım diye hiçbir şey yok yani. Arkadaşlarımla aşı oldu ama hala ağır geçiriyorlar. Mesela örnek olarak onu gösterebilirim. Hani ölüm döşeğine geçen de var, ölen de var. Üç doz Sinovac aşısı olup benim çevremde ölen insanlar da var. O yüzden işe yaradığını düşünmüyorum.
Hayır. Koronavirüsünü üç tane aşı oldum ben. Allah'a şükür her türlü de iyiyim yani. Ve herkese tavsiye ederim korona aşısının olmasını. İyi bir şey.
Aşı iyi bir şey. Biz iki tane Slovak oldum, bir tane de BioNTech oldum. Gayet serbest, iyi geziyoruz yani. Tabii maskemiz ağzımızda. Başka sosyal mesafeyi de koruyoruz. Bir sıkıntımız yok.